Geçen bir hadis-i şerif gördüm, yani çok ilgimi çekti. İlk olarak burada kayda geçireyim bari. Sonra unutabiliyorum tabii. Dünya kadar şey görüyorum bir günde. Yani katrun neda alel kubur ne buyuruyor? Hebbur riyah ve katrun neda alel kubur keffaretül lizunubihim. Hani birçok ulema meşayih üstümü kapatmayın, üstüme kubbe yapmayın, üzerime yağmur değsin diye vasiyetleri olur. Hatta bazı alimlerin, velilerin mezarların üzerine kubbe yaparlar, kubbe tutmaz, yıkılır, bir daha yaparlar, bir daha yıkılır. Mesela Kutbu Nevevi, meşhur İmam Nevevi Hazretleri, onu ziyarete de gittik. Acayip bir ağaç çıkmış. Allah Allah, böyle bir acayip. Kabri şerifinden. Ondan sonra büyük kutuplardan, dört kutuptan biriydi, veliydi. Şafii fakihi çok büyük yani ilim sahibiydi. Çok da 40'lı yaşlarda vefat etti. Dünya ilimlerle doldurdu. Ondan sonra yani o işte vasiyet etti, vasiyeti tutmadılar. Kubbe yaptılar. Ondan sonra kubbe yıkıldı. Bir daha geldiler yaptılar, bir daha yıkıldı. Bir daha dediler yok. İstemiyor dedi. Ya sahibi istemiyor, sana vasiyet etti mesela. Çünkü neden diyor? Mezarın diyor üstü açık olsa diyor, üzerine rüzgar eserse diyor, bir de çise yağarsa, yağmur yağarsa diyor, ölülerin günahlarına kefaret olur diyor. Bak bu hadis-i şerif Ömer Nesefi Hazretleri El Yevakit fil Mevakit isimli eserinde zikrediyor. Çok senetli, isnatlı hadis yani. Onun için demek ki bunda da ayrı bir şey var. Ya işte ben üzerime yağmur yağacak, işte efendim oradan altıma inecek, yok kefenim için. Yahu kefenim mi kalacak? Kefenim mi kalacak? Etim mi kalacak? Kemiğim mi kalacak? Neyin kalacak da neyi düşünüyorsun? Ey salakana Ahmet! Ama işte kot kafa. Efendi Hazretleri derdi. Kot kafa derdi. Bazı kızdıklarına işte benim en çok kızdığım kendi kör kafalı nefsim, kot kafam işte. Onu anlamıyordu. Şimdi bu hadis-i şerifi gördüm. Yani hiç artık üstü kapalı yatanlara heves etmem. <laughs> Üstüm açık olsun. Açık kalsın. Niye? <laughs> Zaten günahlarla ineceğiz mezara yani. Bu kadar günahla mezara indiğimiz zaman da hiç olmazsa üstümüze yağan bir damladan, esen bir rüzgardan bile günahlarımıza kefaret oluyorsa bu bizim için büyük bir vesiledir yani. Bunu da şey yapıyorum.